Alo. Ne? Ne diyorsun kardeşim sen? Tamam tamam geliyorum hemen tamam.
Ne olmuş Hüsnü?
Yok bir şey Suat. Uyu sen. Konuşuruz sonra.
Doğrudan kafasını sıkmış kadının şerefsiz.
Ameliyattaki adamın durumu ne? Yani babasının.
O da ağır yaralı. Girerken pek umutlu konuşmadı doktor.
Bir tek Kadir'in evinde bulduğunuz çocuk var, öyle mi?
Evet baba. O konuşacak haldeydi. Olan biteni de anlattı zaten.
Ayaküstü o kadar anlattıysa daha da anlatacağı vardır herhalde. Onur'la beraber siz ona gidiyorsunuz.
Hadi Onur.
Ha Ali. Çocuklar adamın elinde. Ona göre, tamam mı? Ne kadar çok şey kopartırsanız kârdır. Hadi.
Anlaşıldı.
Deniz, Ece. Siz de kamera, telefon ne bulursanız. Kadir'in aracına ulaşmaya çalışıyorsunuz, tamam mı? O çocuklara zarar vermeden bulmamız lazım. Hadi çabuk.
Anlaşıldı.
Hemen araca gidelim.
Efendim Hüsnü. Ne?
Tamam Rıza Baba. Buradayım ben. Yeter bu kadar kardeşim, tamam anladım.
Adamları hastaneye sevk ettik. Birinin kafasında 17 dikiş var. Şikayetçi olurlar mı bilemiyoruz. Siz yabancı değilsiniz komiserim de... Bunun adı eşkıyalık artık.
Nerede şimdi Mesut komiser? Aç kardeşim aç.
Usta çıkıyor muyuz?
Çıkıyoruz.
Senin ne işin var burada?
Seni toplamaya geldim.
Şşş. Şimdi hiç sırası değil Tunç. Biz işimizi bitirelim babanla, sonra konuşursunuz. Hadi eve sen, haber veririm ben sana. Hadi, hadi.
Bizim ne işimiz varmış?
Değiş üstünü şurada. Savcıya çıkacaksın bir saat sonra. Nasıl olacaksa bu haline.
İyi olacak, iyi.
O adamlar şikayetçi olursa ne yapacağız usta?
Olmazlarsa hatırım kalır. Olsunlar ya, ben de onlardan şikayetçiyim.
Bakalım Rıza Baba'ya ne diyeceksin, onu düşün.
Tamam.
Abi nasıl oldu omzun?
Tamam. Söylerim.
Vallahi ne bileyim ya.
Tamam
Ağzına sıçtımın doktoru ne yaptıysa hiçbir boka yaramadı.
Tamam abicim. Abi.
Lan ne yapıyorsun oğlum?
Abi kusura bakma. Abi polis almış Murat'ı, hastanedeymiş.
Basalım hastaneye, indirelim istersen abi.
Boş ver, elini kirlettiğine değmez.
Ya konuşursa abi?
Ulan konuşsa ne anlatacak ki? Ne olduğunu bile anlamamıştır zaten dallama. Niye yediğini bile bilmiyordur kurşunu şerefsiz.
Yalnız resmen takır takır sıkmış herif ha abi.
Sıktı, sıktı ama bitiremedi. Orospu çocuğu. Ama hayatının hatasını yaptı. Hayatını bitireceğim.
Hiçbir şeyden haberi yok adamın.
Bir tek neydi?
Zahit, Zahit. Bir tek onun üzerinden gidebileceğiz gibi görünüyor.
Söyleyelim Aylin'e baksın bir.
Bir daha söyler misin Onur? Zahit Birlik. Tamam, hemen bakıyorum.
Kimmiş bu Zahit Birlik?
Dün gece evde Kadir'in yanındakilerden biri. Torbacıymış.
Zahit'i bulursan daha detaylı bilgiye ulaşabiliriz belki.
Narkotiğin arşivine bakıyorum. Bu arada Kadir'in aracıyla ilgileniyorsunuz değil mi?
Gözüm üstünde. İlk sinyalde bineceğiz tepesine.
Günaydın.
Günaydın Rıza Baba.
Günaydın. Zahmet etmeseydiniz keşke buraya kadar.
Amirin olarak gelmek zorundayım.
Usta, savcı geleli yarım saat oldu. Girelim odasına bence.
Girmenize gerek kalmadı.
Rapor aldık Mesut için. Önümüzdeki haftaya kaldı ifadesi.
Ben sana kendini boşuna yorma demedim mi Çoban'a?
Usta.
Bir dakika usta.
Bırak, bırak, bırak. Dursun.
Rıza Baba, bir dakika. Rıza Baba. Neden bana böyle yapıyorsun?
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ne yapıyorsan sen kendine yapıyorsun.
Böyle mi olduk şimdi? Kestirip atıyor musun hemen? Niye bakmıyorsun yüzüme? Ne yaptım ben sana baba? Niye boka bakar gibi bakıyorsun bana?
Başka nasıl bakayım şu haline ha? Nasıl bakayım? Git bir ayna bul da gör kendini. Nasıl bakılır bu haline bir söyle bana. Hadi söyle.
Senden daha önemli işlerim var benim Mesut. Manyağın biri karısını öldürdü. İki çocuğunu kaçırdı. Onlara da zarar vermeden bulmam lazım. Daha mı acil senin durumun ha? Daha mı önemlisin sen ha? Ha? Değilsin.
Çok iyi akıl etmişsiniz bunu müdürüm. Mesut bu halde savcı karşısına çıksa kim bilir ne olacaktı.
Benle ilgisi yok Hüsnü. Rıza akıl etti. Bakma sen Mesut'a sert yaptığına. Mesut'un kılına zarar gelsin ister mi sence?
Alın bakalım şunları. Ha? Ah. Meyve suyunu açıyorum, dökmeyeceksiniz. Tamam mı? Aferin, al bakayım.
Neredesin oğlum sen ya?
Ne oldu ki?
Dün geceden beri seni arıyor patron.
Hangi patron?
Büyük patron hangisi olacak? Zahit'i harcadığını duymuş. Zaten alacaktım elinden Zahit'in dedi. İsterse gelsin işi görüşelim dedi.
Harbi mi lan?
Ne zaman yamuğumu gördün Kadir? Ne diyorsam o.
Nerede sizin yeriniz?
Veriyorum adresi. Alo, duyuyor musun? Yaz.
Ha, tamam. Tamam. Tamam.